Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün öğrenecek olduğumuz harf Y sesi. İkinci grubun son harfi. Şimdi Y sesinin e, yazımıyla ilgili çalışmalar yapacağız ama ondan önce Y sesinin içinde bulunan hangi varlıkların içinde Y sesi var onları bir inceleyelim. Evet. Kayık derken içinde Y sesi var. Yıldız derken içinde yine Y sesi var. Ayı derken içinde yine Y sesi var. Kalem derken içinde Y sesi yok. Leylek derken yine içinde Y sesi var. Yılan derken Y sesi var. Yengeç derken Y sesi yine var. Silgi. Evet, silgi derken dikkat ederseniz Y sesi çıkmıyor. Yaprak derken yine Y sesi var. Evet sevgili öğrencilerim. Ee, İnşallah artık bu ikinci grup harflerden sonra daha da e, iyi okuyup yazmaya başlayacağız. Evet, şimdi Y sesiyle ilgili diğer etkinliklere birlikte geçelim. Şimdi de Y sesiyle ilgili kısa bir öykü dinleyelim.
Kayıkçı ayının öyküsünü biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi size bu güzel öyküyü ben anlatayım. Bir zamanlar çok uzak bir ülkede çok geniş bir nehir varmış. Kayıkçı ayı da bu nehrin iki kıyısı arasında yük ve insan taşırmış. Bir gün bir köylü kıyıya gelmiş. Atının eğerinin her iki tarafında birer kocaman küp asılıymış. Kayıkçı ayı, demiş köylü. Bu bal dolu küpleri karşı kıyıya geçirir misin? Karşı kıyıda bir arkadaşım bekliyor. Balları alıp sana parasını verecek. Ben de dönüşte seni olur mu? Tamam, demiş kayıkçı ayı. Bal küplerini alıp kayığa yerleştirmiş. Karşı kıyıya doğru yola çıkmış. Ama daha yolun yarısına gelmeden karnı acıkmış. Şuradan bir parmak bal alayım, bir parmaktan ne çıkar ki, demiş. Kürek çekmeyi bırakıp bal yemeye başlamış. Bal o kadar güzelmiş ki yarım saat geçmeden iki küp dolusu balı midesine indirivermiş. İşte o zaman aklı başına gelmiş kayıkçı ayının. Eyvah, demiş kendi kendine. Ne yapacağım şimdi? Köylü kardeşe ne diyeceğim? O sırada gözü kayığın içindeki oltaya takılmış. Buldum, demiş. Balık yakalayıp satarım. Köylü kardeşin bal parasını çıkarırım. Oltayı denize sallayıp beklemeye başlamış. Biraz sonra çok büyük bir balık oltayı çekmeye başlamış.
O kadar büyükmüş ki neredeyse ayıyı suya çekecekmiş. Ayı sonunda balığı kayıya çekmiş ama bir de ne görsün? Meğer oltası bir deniz kızının kuyruğuna takılmış. O, özür dilerim deniz kızı, demiş kayıkçı ayı. Balık avlamaya çalışıyordum. Sonra da deniz kızına köylünün balını yediği için çok pişman olduğunu anlatmış. Sen iyi bir ayıcıksın, demiş deniz kızı. Sana yardım edeceğim. Burada bekle beni. Bunları söyledikten sonra hızla suya dalmış. Biraz sonra deniz kızı tekrar su yüzüne çıkmış. Elinde siyah bir inci varmış. İnciyi ayıya uzatmış. Al bakalım, demiş. Bu dünyanın en büyük siyah incisi. İki küp altın para eder. Bunu satıp köylüye parasını verirsin. Kayıkçı ayı daha teşekkür etmeye fırsat bulamadan deniz kızı suya dalıp gözden kaybolmuş. Ayıcık da kasabaya gidip siyah inciyi iki küp altın karşılığında satmış. Kayıkçı ayı geri dönüp köylüye altınları vermiş. Köylü iki günce çok şaşırmış. Bu kadar altını nereden buldun ayı kardeş, demiş. Kayıkçı ayı olanı köylüye anlatmış. Altınların hepsini al köylü kardeş. Bunlar senin bana güveninin karşılığı, demiş ayıcık. Altın benim işime yaramaz ama arada sırada bana bal getirirsen çok sevinirim. O günden sonra köylü kayıkçı ayıya her gün bir çanak bal getirmiş. Kayı yeni dostu deniz kızıyla sohbet ederken balını afiyetle yemiş. Şarkı sesi olan sözcükleri inceleyelim. Yılan. Baştaki sese dikkat ettiniz mi? Yılan. Bayrak. Ortadaki sese dikkat ettiniz mi? Bayrak. Ayna. Yine ortadaki sese dikkat ediyoruz. Ayna. Yaka. Baştaki sese dikkat edin. Yaka. Yay. Baştaki ve sondaki sese dikkat ediyoruz. Yay. Koyun. Ortadaki sese dikkat edin. Koyun. İ sesini öğreniyoruz arkadaşlar. İ sesinin geçtiği sözcükleri incelemeye devam edelim. Yunus. İ sesi başta. Yunus. Yoğurt. İ sesi başta. Yoğurt. Büyük İ harfini satırlara nasıl yazacağımızı öğrenelim. Çiçeğimizin güneşe ihtiyacı varmış. Çiçekle güneşin olduğu aralıkları kullanacağız. Büyük İ harfinin hangi çizgiler arasına yapıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar büyük İ yazın. Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfaya geçin. Küçük İ harfini satırlara nasıl yazacağımızı öğrenelim. İlk defa kuyruklu bir harf yazacağız. Çiçeğimizin hizasından başlayacağız. Çiçeğimizin suya ihtiyacı olduğundan köklerinin olduğu yere kadar devam edeceğiz.
Küçük i harfinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar küçük i yazın. Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfaya geçin.
Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi de y sesiyle heceler ve hecelerden kelimeler üretelim. Dikkatlice okuyoruz. Okuyucuyu da dinliyoruz.
Ay, ay, ayla, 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 tokatak. Ayna, ayna, ayla, ayna al. Ayten, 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 omlet tat. Tay, tay, kay, kay, kay kay, kay kay. Umut, atla. Kolay, kolay. Ayten, okumak kolay.
Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi de y sesiyle öğrenmiş olduğumuz ünlü harflerle hece oluşturalım. Arkasından kelimeler oluşturmaya çalışalım. Evet, A ile Y sesini birleştiriyoruz. Ay. E ile Y sesini birleştiriyoruz. Ey. İ ile Y sesini birleştiriyoruz. İ. O ile Y sesini birleştiriyoruz. Oy. U ile Y sesini birleştiriyoruz. Uy. Ü ile Y sesini birleştiriyoruz. Üy. Ya. Ye. Yi. Yo. Yu. Yü. A'ya. E'ye. İ'yi. O'ya. U'yu. Ü'ye. Yat. Yak. Kay. Tay. Tüy. Toy. Koy. Yok. Yaka. Yeni. Yeni. Uyku. Yemek. Ney. Yay. Yük. Mayo. Kolay. Yelek. Koyun. Tayin. Yemin. Niyet. Yünlü.
Yutmak, kaymak, leylek, kamyon. Evet sevgili öğrencilerim, artık ikinci grubun son harfi olan Y sesinde böylelikle tamamlamış olduk. Y sesiyle ilgili e, şimdi de metin okuma çalışması yapalım. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi de Y sesiyle ilgili metin, tekerleme metnini dinleyelim. Bunu defterinize bir defa yazıp beş altı defa okuyun.
Ay ay ay. Ona kadar say. Benim dedem albay. Bana aldı kaykay. Bunu kullanmak kolay. Yakın görünüyor uzay. Hadi bana bay bay.
Evet sevgili öğrencilerim, Y sesiyle ilgili çalışmalarımız burada bitmiştir. Yeni videolarda yine görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.